Müslüman bir insan belli ayetlerdeki emirlere iman etmesine rağmen onları yerine getirmiyor, sürekli geleceğe erteliyor. Bu insan kafir muamelesi mi görür?
Eğer Allah'ın varlığına ve birliğine inanıyor, Allah ile araya herhangi bir varlığı koymuyor, Allah'ın helal dediğini helal, haram dediğini haram sayıyor. Ama buna rağmen günah işliyorsa, kendinin günahkar olduğunu kabul ediyorsa bu kişi kafir olmaz. Adem Aleyhisselam'la İblis'i karşılaştıralım. İblis Allahü Teala'nın emrini tutmadı. Adem Aleyhisselam karşısında secde etmedi, yani saygıyla eğilmedi. Arap dili açısından secde saygıyla eğilmek anlamındadır. Peki ondan sonra Allah neden sana emrettiğim halde secde etmedin dediği zaman beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın, ben ona secde eder miyim falan diye Allah'a baş kaldırdı. Yani kendi görüşünü Allah'ın görüşünün üzerine getirdi ve kafir oldu. Ve Allah da onu kovdu. Ama Adem Aleyhisselam ve Havva validemizi bir bahçeye yerleştirdiği zaman onlara uyarıda bulundu. Bak bu iblis ikinizin de düşmanıdır. İşte şu ağaca da yaklaşmayın, sakın ikinizi de yoldan çıkarmasın, yoksa bu bahçenin nimetlerinden yararlanamazsınız. Bak burada güneşin altında kalmazsınız, her şey var, bütün yiyecekler var. Adem ve Havva Allahü Teala'nın bu hem emrini hem uyarısını dinlemeden şeytana uydu ve o ağaçtan yediler. Yani şeytanın işlediğinin iki katı suç işlediler. Allahü Teala ona da sordu. Ben sizi şu ağaçtan yasaklamamış mıydım? Dememiş miydim ki iblis sizin düşmanınızdır dediği zaman ne yaptılar? Ya Rabbi biz yanlış yaptık dediler. Sen doğrusun, ben yanlışım. İşte İblis ile Adem Aleyhisselam arasındaki fark bu. İblis ne olmuş ki? Mesela namaz kılmayan bir kişi var. Kılsana, Allah'ın benim namazıma mı ihtiyacı var dediği zaman iblis gibi olur. Giyim kuşam örtünmeyen bir hanım örtün dediği zaman ne olacak yani? Ne lazım? Bu devirde başörtüsü mü olur gibi derse ya tamam Allah emretmiş biliyorum ama yani yapmaya çalışacağım, şey yapacağım, yani ya günahkarım dediği zaman Adem Aleyhisselam gibi olur. Ama Adem Aleyhisselam Allah'tan bağışlanmasını istedi. Allah da onu bağışladı. Onun mertebesini yükseltti ve Allah kendisine nebi de yaptı.